Merhaba arkadaşlar, Yugioh Duel Links'in oynanış videosuyla karşınızdayım. Öğretici bir video olacak arkadaşlar. İlk önce sıfırdan başlayanlar için bir eğitici, öğretici bir video yapalım. Sonrakilerde biraz daha değişik şeyleri göstereceğim. Bu ilk sekmeden girdiğimiz yer biraz eğitim amaçlı arkadaşlar. Şu duel quizleri tamamlayarak birinci level, ikinci level, üçüncü level kendinizi geliştirebilirsiniz. İngilizce bilmiyorsanız, İngilizce bilmediğiniz, İngilizce dil desteği olduğu için sadece, hani Japonca falan da var herhalde ama yani Türkçe dil desteği olmadığı için bayağı zorlanacaksınız. Yani az İngilizcesi olan, normalde başka oyunları anlayan bile bunda biraz sıkıntı çekebilir benim gibi. Ama oynadıkça alışırsınız. Ben size biraz daha yardımcı olunca o aşamayı biraz daha hızlı anlatırsınız. O gösterdiğim şu kırmızı saçlının olduğu yerdeki bir bulmaca gibi şeyler işte. Karşınıza şöyle bir durum çıktığında bu kart ne işinize yarar gibisinden. Arkadaşlar elinize başlayınca bir deste verecek. Destenin içinde ufak şeytanlar falan filan olacak Yami seçerseniz. Yugimoto seçerseniz pardon. Bir de Kaiba seçeneği var. İstediğiniz herhangi birini seçebilirsiniz. Fazla önemli değil. Size ilk önce şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi fazla güçlü yaratık yok destemde. Aslında güçlü yaratık da koyabilirsiniz ama oyunun çizgi filmin sonuna doğru, hani en başlarında yok ama mesela şu yaratığı çağırmak için kaç tane yıldız var bakalım. 3, 6, 7, 8 tane yıldızı var. Bu 8 yıldız yaratığı çağırmak için 2 tane yaratık feda etmeniz lazım. Oyuna çağırmış olmanız lazım. Ve burada aşağıda yazdığı gibi efektleri falan var. Pardon, yanlışlıkla içeri soktum. Bu aşağıda yazdığı gibi uzun efektleri var. Burada çok terimsel birkaç tane kelime olduğu için az İngilizceniz varsa bile anlayamayabiliyorsunuz dediğim gibi. Orada şurada 1 2 yazıyor. Onları da I, I ile falan karıştırmazsınız. Mesela şu yaratıktan bahsedeyim. Bu yaratık özel bir tane şeytan kullanan bir tane efekt vardı. Efekt diyorum. Karakter vardı. Etkinlik olarak gelmişti. Ultra nadir, sağ üstte gördüğünüz gibi bu kart. Bu kartı mezarda 3 tane şeytanınız varsa bedavaya çağırabiliyorsunuz. Yani hiçbir şey olmadan.
Kaydetmeden çıkalım diyelim. Evet. Buradan destenizi kaydedebiliyorsunuz. Şunu göstermeyi unuttum. Hemen gösterelim. Şurada ekstra deste var. O da Polymerization kartını kullanırsanız iki tane şeyi birleştirebiliyorsunuz. Çağırdığınız yaratığı ya da çağıracak olduğunuz. Bir koalayla This Kangaroo'yu birleştirirseniz şu yaratığı çağırıyorsunuz. Çok nadir bir kart ama ikisi de yok bende. O yüzden çağıramıyorum. Ama bir işinize yaramadığı için orada durabilir. Şu Duelist Challenges sağ üstte yazan etkinlik oluyor şu. Basalım yine de. Biraz gereksiz olacak ama. Burada etkinlikler çıkıyor. Tavsiye edilen kart diyor. Birinci challenge'da, altıncı challenge'da ne çıkıyormuş bakalım. Ben de yeni bakıyorum. Bugün geldi çünkü bu. Bunların ikisinin de bende olduğunu sanmıyorum. Polymerization'ı daha doğru düzgün kullanmadım bile. Saçma sapan yaratıklar geliyor. Kendi karakterinize göre değişik desteler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şeytan ve büyücüleri kullanıyorum. Yami var, bölge alan bonusu. 200 bonus kullanıyoruz. Şurada PvP arka tarafta görüyorsunuz. Şu sarı olanlar özel, nasıl desem. Sokakta gördüğünüz sarı olanlar özel event gibi bir şey. Büyük boss gibi bir şey. Şu öndeki kız yeni çıktı. Ona basınca direkt event'e bağlanıyorsunuz. Şu maviyi hatırlarsınız. Dinozor falan kullanıyor. Şampiyon çizgi filmde görmüşsünüzdür. Onu açmanız lazım. İlk önce o gelmeyecek oyuna ilk başladığınızda. Şunlara basarak da arkadaki ünlem işaretlerini key'ler çıkartabiliyorsunuz. Ha, geçmeden orayı da anlatsam. Şu arkada gördüğünüz shop deste alabileceğiniz bir shop arkadaşlar. Bunların hepsi deste. Özel bir deste. Mesela şu mini box'a girelim. Çok az kart var burada. Buradan mesela benim fazla elmasım kalmamış. Mesela 50 elmas karşılığında bir tane deste alabiliyorsunuz. Bir destede 3 kart oluyor. Eskiden biz sakızla alırdık. İçinden 3 tane falan çıkıyordu. 10 kuruşa. Burada da 50 elmasa alabiliyormuşuz. İçindeki kartlardan random olarak veriyor. Şurada da ultra nadir kartlar var. Mesela bu. Eğer bunu döndürerek çağırırsanız, yani önce defans kapalı olarak çağırırsınız. Defans. Karşı rakip göremez. Saldırırsa 100 defansı olduğu için muhtemelen yenilecek. Ama döneceği için ne yapıyormuş? İki oyuncu da bir tane kartı elinden çıkartıyormuş. Eğer bu kart Battle'da yok edilirse Bunu yok eden yaratık 500 atak ve defans kaybedecekmiş. Öyle şey. Hepsinin kendi kendine şeyleri var. Efektleri var. Bazılarının bunun gibi yok. Ama atağı falan güçlü. Atağı defansı güçlü. Zaten çok avantajlı kart olursa çok nadir oluyor. Fazla vermiyorlar onu. Buradan işte desteleri seçebiliyorsunuz. Daha büyük desteler var gördüğünüz gibi. Bunu da göreceksiniz şimdi. Biraz daha fazla kart var. Bana çıkmış şunlar mesela 0 yazıyor. O yüzden çıkmışlar. Mesela şunu çıkmış. Bunu göstereyim. Bunda 1000 yaşam puanı feda ediyorsunuz. Rakibin şeyini, tuzağını etkisiz hale getiriyorsunuz. Buradan da çıkalım. Şu önde de satıcı var. Bu satıcıda çok böyle ahım şahım bir kart beklemeyin. Onu da almak isterseniz zaten şu altta gerekenler var. Mesela 5 tane super rare, yani süper nadir kart şeyi sembolü lazım. Onun içinde ya düellolardan kazandığınız süper nadir, ultra nadir ya da nadir amblemleri gerekiyor. Ya da elinizdeki süper nadir kartlardan bir tanesini satarak şuradan bir tane amblem elde edebiliyorsunuz. Tabi satmak isterseniz. Almak isterseniz 3-4 tane veriyorsunuz. Satmak isterseniz bir tane karşılığında satıyorsunuz. Şu altından bol bol elde ederseniz. Yani burada harcanacak bir şey yok. Mesela Polymerization var. Bende yok. Ama almak da istemiyorum açıkçası. Mesela şurada ikincideki 15'te 0. Tuzak kartı için gerekiyor. Tuzak kartı seçerek 2 tane 3 tane bol bol onu yapabilirsiniz. Onun satma yerini de göstereyim. Kart Stüdyo var arkadaşlar arkada. Kart Stüdyo'ya basarsanız, şimdi oyuna yeni başladıysanız fazla kartınız olmayacak. Buradan mıydı? Yok, buradan değil, özür dilerim. Kart katalogdan muhtemelen. Buradan arkadaşlar. Buradan elimizdeki kartlara bakalım. Mesela elimizde şöyle saçma sapan bir tane kart var. Bunu convert diyoruz. Bir tanesini seçelim. Convert edelim. Bir tane Stone of Spell kazandık. Yani şey taşı, büyü taşı. Onlardan bir tane değil de 15 tane satarsak o karttan alabileceğiz. 50 tane de gold veriyor. Gold'da sıkıntı olmaz fazla arkadaşlar. Convert diyoruz. Okey diyelim.
Kazandınız bu şeyleri diyor. Böyle elinizdeki deste çoğalırsa işte onlara girer, convert edersiniz. Mesela şu Ultra Rare, bu çok güzel bir kart. Bunu çevirirseniz tamam uyarıyor, diyor ki şeyden daha yüksek, süper nadirden daha yüksek bir kart elinizden çıkartıyorsunuz diyor. Ne diyor? Ha, herhalde bir tane karakterlerimin birinin destesinde var bu kart. O yüzden convert edemiyoruz. Ondan çıkartmanız gerek. Bütün karakterlerin destesinden. Bende kaç tane karakter var? Bende bu kadar karakter var. O yüzden convert edemiyorum. Birinin destesinde varmış. Burada da arkadaşlar seviye atladıkça mesela 25. seviyeye geldiğinizde size şu kartı veriyor diyelim. Ama bu Yugi'ye ait. Her karakter seviye atladıkça farklı şeyler veriyor. Bunda arkadaşlar okumama gerek yok. Ben bu kartı daha önce kullandım ama ne kadar gerekli olduğuna siz karar vereceksiniz tabii. Böyle bir durumla ben fazla karşılaşmadığım için kullanmıyorum. Eğer rakip diyelim mavi gözlü beyaz ejder çağırdı. 3000 atağı var. Sizde de 1500'lük bir tane atağı olan dandik bir yaratık var. Bu kartı kullanırsanız mavi gözlü beyaz ejder mezara gidecek. Sizdeki 1500 atağı olan yaratığı da rakibe göndereceksiniz. Sizde başka artık monster varsa, yaratık varsa o elinizde kalacak. Sizdeki de rakibe geçmiş olacak. Böylelikle bunun sayesinde bedavaya mavi gözlü beyaz ejderi mezara göndermiş olabileceksiniz. Ki adam da çıldırır herhalde böyle bir şey yaparsanız. Ama dediğim gibi ben güçlü bir deste oluşturduğum için öyle bir şey olması fazla olası değil. Mesela benim destemde güzel bir şey var. Kart var. Son Pegasus etkinliğinden aldım. Şunun bir sürü çağırma şeyi var tabi. Bunun bir de bu kartı çağırmak için hangisi gerekiyor? Şu ritüel kartı gerekiyor. Bir tane şeyi feda ediyorsunuz. Elinizden de feda edebiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Elinizden bir yaratık feda ediyorsunuz ya da oynamış olduğunuz. Bu Relinquished'i çağırıyorsunuz. Bunu şimdi öğrenmenize gerek yok. Onu zaten şu an almanız fazla olası değil. İsterseniz bir tane de düello yapalım. Ya da şununla yapmayalım hiç. Şampiyonlardan bir tanesi vardı. Onunla yapalım. Şu Denyo ile yapalım. Bunlar çok iddialı oluyor. Yugi hariç genelde hepsi çok iddialı oluyor. Çok saçma sapan derecede egolu oluyorlar.
5 ve 6 yıldızlı olan yaratıkları çağırmak için bir tane oynamış olduğunuz şeyi feda etmeniz gerekiyor. Yaratığı. Eğer daha üstünü çağırmak için 2, yanılmıyorsam 9'dan itibaren miydi? O civarda çağırmak için de 3 tane feda etmeniz gerekiyor.
Stop this Jumposaurus.
Ama efektleri de düzgün okursanız bazılarında mesela 2 yerine geçmiş olabiliyor.
Two-headed King Rex.
Mesela nasıl desem, karanlık bir yaratık çağırmak isterseniz bu kart 2 tane kart yerine geçebilir diyor. O yüzden 7-8 seviyeli şeyler çağırabilirsiniz. Kartlara bakmadım fazla ama. Şunu oynayalım. Bu ne işe yarıyor diyecek olursanız. Eğer mesela rakip atak yapıyor ya da bir büyü aktif etti. Size sorar, der ki bu Rising enerjiyi kullanmak istiyor musunuz? Siz de dersiniz ki evet kullanmak istiyorum. Seçerseniz aktif et dersiniz tuzağı. Bu tuzak kartı aktif olur. Elinizden herhangi bir kartı mezara gönderirsiniz. Ve şu mesela şu kartınıza şey olmuş olur. 1500 atak eklemiş olur. Sadece şey ama bir ataklığına. Bu ne? Bu da iki tane şey işe yarıyor. Tamam. Saldıralım. Şurada yukarıda otomatik düello var. O seçeneği de aktif ederek otomatik düello yapabilirsiniz. Bu hiçbir şeyi feda etmeden çağırma işi 4 yıldıza kadar geçerlidir. 1'den 4 yıldıza kadar. Ama Relinquish'te bir tane ritüel olduğu için feda etmeniz gerekiyor tabi.
I set a monster.
Muhtemelen yaratığı senden güçsüz olduğu için yaratığı kapalı olarak koydu. Rising enerjiyi kullanmak ister misiniz? Bunu sürekli sorar.
I end my
Her şeyi de sorar. Aşamada. Saldırmayı bıraktı. Turu bıraktı. Relinquished'i çağırdı. Hiçbir işimize yaramayacak şu an. Şu Dark Enerji şeytanım olursa geçerliydi ama büyücüm var. Şu an işime yarayacak bir şey yok. Bu da üstü kapalı diyor ama yok. Üstü kapalı bir tane kartı yok ediyor da büyü ve şey tarzında olması gerekiyor tabii. Tuzak. Yaratık yok etmiyormuş.
Here I come.
Şu gösterdiğim Yami bölge büyüsü.
I set a monster. I end my turn.
Devam edelim.
Bak mesela şu çok güzel bir kart. Süper nadir. İki tane var bende. Aktif diyoruz efekti. Bu da büyücü. Bu da büyücüler için kullanılıyor. Büyücünüze ekip yani takmak ister misiniz diyor bunu. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi buradan atak veriyor üstüne dokunduğunuzda. 2300'e yükseltti 1800'den. Şu da 200 yükseltiyor. Normal gerçek atağı 1600. Ama böyle ekleyerek ekleyerek şey yapabilirsiniz. Daha da güçlendirebilirsiniz. Şimdi otomatik düelloyu alalım. Hızlı hızlı yapıyor. Ara geçişleri hızlandırıyor. Daha güzel bir kartımız geldi. Şimdi adamı iyice delirtmeye başlayalım. Bundan sonra çevirme olasılığı fazla yok. Okey diyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane kart kazandık. Karta bakalım. Kartın flip yani döndürme ile açığa çıkan bir etkisi varmış. O etkiyi işte flip olursa flip olarak kullanın. Normal efektse kapalı koymanıza gerek yok kartı. Bakalım başka gösterebileceğim ne var unuttum. Eğer videoda yapmayı da unutursam siz bana yorumlar kısmından sorarsanız ben cevaplamaya çalışacağım. Bakalım ne var. Card Studio var. PvP göstermedim. PvP de gösterelim hemen. PvP'de arkadaşlar fazla oynamıyorum ama Silver Rank 3'e yükselmişim. Buradan düello etmek isterseniz kendi rankınızda, seviyenizde bir oyuncuyla size dövüş ayarlayacak. Hemen kapışma. Bu betayı yeni açtılar. Burada oda oluşturuyorsunuz vesaire. Ben hiç yapmadım. Arkadaşınız falan varsa yaparsınız. Şu Casual Duels'ta her türlü şeyden düello yapabiliyorsunuz. Misal Golden Rank'tan bir tanesini yenmişim. Golden Rank'a yükselmek kolay değil öyle. Adam yenilmiş ama gelmiş. Neyse. Buradan da herhangi bir ranktaki rakibe karşı savaşabiliyorsunuz.
Arkadaş düellosu, düello replayleri. Bunları başka bir videoda size taktik olarak göstereceğim. Burada karakter seçimi de var. Kazandığınız karakterleri, açtığınız karakterleri buradan seçebiliyorsunuz üstüne basıp. Stage'e basarsanız missions'ları var. Görevleri var arkadaşlar. Mesela stage missions telaffuz edemedim. Görevleri var arkadaşlar. Buradaki görevleri, yani mesela haftalık görevler var. Burada da ödülleri var. Bunları tamamlayarak 24. stage'e geçebilirsiniz. 25 mesela 40'ta muhtemelen, yok 40 mı 30 mu birinde bir karakter daha açılacak diyor. Onları da açarsınız. İyice ilerledikçe zaten fazla seçeneğiniz olmadığı için oyunu yavaş yavaş özümsersiniz. Bakalım gösterebileceğimiz başka bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar, şu anda ekrana gelmiş olan videoya da tıklarsanız replayleri de izleyebilirsiniz. Bu videoyu fazla uzatmayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.